Çamaşır makineniz bir UE hata kodu mu gösteriyor? UE hatasını nasıl çözeceğinizi görmek için bu videoyu izleyin. Durulama ya da sıkma programında yük dengesiz olduğunda UE hatası görülür. Makineyi durdurmalı, içeride büyük bir parça olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Örneğin, bir battaniye, halı ya da pike. Çamaşırların bir yanda dolanmamış olduğundan emin olun. Bu da UE hatasına neden olabilir. Makineyi durdurun, çamaşırları ayırın ve eşit şekilde yeniden dağıtın. Çapraz zıt köşelere bastırarak, çamaşır makinesinin dengede olduğundan emin olun. Çamaşır makinesinin düzgün olmadığı durumda, makine ile verilen anahtarı kullanarak bunu hizalayın. Hareket kesilene dek çamaşır makinesini düzeltin. İzlediğiniz için teşekkürler.